Hemşire hanım, kendine geldi mi?
Hala baygın. Doktorumuz size bilgi verecek.
Görebilir miyim?
Maalesef bekleyin biraz. Doktorumuz çağıracak sizi.
Cüneyt, iyi mi Feride? Önemli bir şey yok ya.
Bilmiyorum. Bir şey söylemediler. Hala baygın.
Ne olmuş peki?
Biri çarpıp kaçmış. Eve giderken şans eseri gördüm. Kesin bize geliyordur.
Lütfen otur artık, yoruldum. Ben de kahve alıp geleyim, tamam mı? Kendimize gelelim.
Doktor bey kendine geldi mi?
Maalesef henüz bir değişiklik yok.
Nesi var peki? Ya biri bana bir şey söylesin. Neden hala baygın?
Kazadan kaynaklanan çok ciddi bir durum yok. İç kanama da tespit etmedik.
Neden kendine gelmiyor o zaman?
Uzun süre bir şey yememiş.
Ne?
İyi beslenemediği için kan değerleri düşük. Ciğerleri çok kötü durumda, üşütmüş. Ayrıca vücudunda darp izleri de var. Hiç iyi görünmüyor. Ne şartlarda yaşıyor bu kadın? Siz onun nesi oluyorsunuz? Biz elimizden geleni yaptık. Bundan sonra çok ciddi bir bakıma ihtiyacı var.
Hiç iyi görünmüyorsun. Eve gidelim istersen. Nasıl olsa durumu haber verirler bize.
Bir yere gitmeyeceğim.
Al şunu iç o zaman. Kendine gelirsin.
Doktorla konuşabildin mi? Bir gelişme var mı?
Kötü. Günlerdir bir şey yememiş. Zayıf düşmüş. Bu yüzden kendine gelemiyor. Günlerdir hiçbir şey yememiş Eylül. Bunu nasıl yaptım? Nasıl canavarlaştık? Öylece attık Feride'yi sokağa. Nasıl yaptık bunu? Onu resmen sokağa attık. Üstünde başında bir şey olmadan. İnsan düşmanına bile böyle davranmaz. Dünyanın en kötü insanı bile böyle bir şey hak etmez.
Cüneyt kim olsa aynısını yapardı. Hatta sen öyle bir adamsın ki sana yaşattığı onca şeye rağmen yine yanındasın onun.
Onun için ölebilirdim Eylül. Canımı istese verebilirdim.
Kendini suçlamayı bırak artık. Sana yaşattığı onca şeye rağmen yine yanındasın onun. O başkasını seçti Cüneyt. Hatırlasana. Hayatında başka bir erkek var.
Peki nerede? Nerede bu adam? Feride niye bu halde? Niye yanında değil?
Tamam, sakin ol.
Ne yaşadığını bile bilmiyorum. Belki de Feride'yi bu hale getiren o. Vücudunda darp izleri var.
O Selim'i tercih etti Cüneyt. Seni yüzüstü bırakıp gitti. Bu Feride'nin meselesi. Sen de onun için üzülmekten vazgeç artık. Lütfen.
Sen nasıl bir adamsın ya?
Ne demek bu?
Sana yaşattığı onca şeye rağmen Feride için hala yüreğin ağzında. Seni aldattı. Sırtından vurdu. Bütün aileni parçaladı. Ama sen hala buradasın. Tanıdığım en mükemmel insansın. Bir erkeğin beni böyle sevmesi için her şeyimi verirdim. Feride çok pişman olacak.
Doktor bey, Feride'nin durumu nasıl?
Durumu stabil, hala kendine gelmedi. Bundan sonra ne kadar iyi bakılırsa o kadar çabuk iyileşir. İsterseniz hastanızı görebilirsiniz. Geçmiş olsun.
Yapma bunu. Bunu görmek sana iyi gelmeyecek. Sen yapacağını fazlasıyla yaptın. Gidelim hadi lütfen. Efendim Tunç.
Feride nasıl?
Hiç olmadığı kadar iyi.
Nasıl yani?
Cüneyt yanına girdi şimdi. Buradan bir dakika bile ayrılmak istemiyor. Bir bakalım neden? Çünkü hala deli gibi aşık o kıza.
Konuşabilecek durumda mı peki?
Bilmiyorum.
Ya bir sakin ol.
Sakin ol deme bana artık, sakin ol deme. Ya biz ayıralım dedikçe daha çok yaklaşıyor bunlar birbirine, anlamıyor musun? Adam kızı başka birinin yatağında bastı, umurunda değil. Şimdi onun yanında. Ellerini tutuyor. Nasıl bir aşkmış bu ya? Nasıl bir aşkmış bu?